Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni hanker fotoğrafını yayınlıyoruz. Herkes ekran karşısında dizimizin yeni bölümünü izlerken ben de sizler için yepyeni paylaşımlar yapmaya devam ediyorum. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve diziyle ilgili tüm haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.